Sadece Milan'ın yeni bölümünden herkese merhaba. Bugün hem kupadaki Lazio maçını, 4-0'lık galibiyeti ve ardından da Sampdoria maçını konuşacağız. Hafta içi derbi için özel bir bölüm almıştık. Onun için bugün onu konuşmayacağız ama belki kısaca Evren'den derbi görüşlerini de alırım. Bugün Evren'le birlikteyiz. Hoş geldin Evren. Derbi nasıl buldun? Neler hissettirdi derbi galibiyeti sana? Geri dönüş, güzel bir maç. Inter maçı. Derinlemesine biz konuştuk ama senin de bir görüşlerini alayım.
Atalanta'ya falan takıldılar tabii ki ama gene de futbol olarak bizden daha iyi olduklarını düşündükleri bir maça çıktılar belki de. İlk yarıda beklediğim gibi başladı aslında. Inter çok baskılıydı. Bize 3-4-0'a mal olabilirdi yani ilk yarıda. Yani Dumfries'in mesela ceza sahası içinde çok sert bir vuruşu var. Orada Maignan'ın kurtarışları var. Yani çok önemli pozisyonlar oldu bunun gibi. Kaleci bence yani hayati bir rol oynadı. Çünkü yani o kurtarışlar önemliydi. Kurtarışlar olmasa belki hani 3-0, 4-0 soyunma odasına gittiğinde böyle maçlarda yani o moral bozukluğu da belki de hiçbir şansı kalmayacak yani. Bazı maçlarda tutan atandan bile daha öne geçebiliyor. Çünkü seni moralli bir şekilde soyunma odasına girdiğin zaman maçı çevirebileceğine dair bir umudun, ümidin beraberinde gelmiş oluyor. Leao'ya bir parantez açarsak Leao gene çok güzel bir taşıyıcılık yaptı. Özellikle ikinci golde mesela o çalımı içeri çevirmesi, Giroud'un atması. Yani Leao bambaşka bir seviyelere ulaşmaya başladı. Geldiğinden bu yana onun kat ettiği seviyeyi görmek de güzel. Çünkü hızlı oyuncu, güçlü oyuncu. Zaten bir kanat oyuncusunda hız, güç çok önemli. Özellikle hız çok önemli. Zaten hızlı olmazsan kanat oyuncusu da olamazsın. Yani öyle bir durum da var. Sağ kanadımız ne kadar kötüyse sol kanadımız o kadar iyi durumu var yani şu anda. <laughs> Bizde öyle bir durum var. Ters bir durum. Yani yenik girdi soyunma odasına. İkinci yarıda iyi çevirdik bence. Onların yaptığı değişiklikler yanlıştı. Mesela Hakan'ı aldılar. Oraya bir değişiklikler falan yaptılar orada. Vidal'i falan soktular. Herhalde biz 1-0 kazandık diye biraz daha oyunu tutmaya yöneldiler galiba. O değişiklikten ben onu anladım. Ama öyle olmadı. Biz de Diaz'ı soktuk. Havaya da girdikten sonra Giroud'u da hadi şimdi şey yapayım bari, fazla sevmem Giroud'u. <laughs> Fazla sevmem ama adam da bitirdi yani. Tamam, sağ olsun bitirdi yani. Derken iyi bir havayla ikinci yarıda iyi bir dönme yaptık yani. Orada Inter'in zafiyetlerini de iyi bir çözerek ikinci yarıda daha aktif, daha atak, özellikle son 20 dakikada oyunu bize getirdi. Çok önemliydi yani. Bizi yarışın içinde tutan bir galibiyetti diyebilirim.
Cumartesi günkü bu derbiden sonra Milan çarşamba akşamı da kupada Lazio mesaisine çıktı.
Öncelikle bu kadar kolay bir galibiyet bekliyor muydun Lazio karşısında? Çok kolay oldu 4-0'lık net bir skor. Çok da zorlanmadık. Yani ilk yarım saatten sonra ter idmanına döndü maç.
Çok kolay olmasını açıkçası beklemiyordum. Neden beklemiyordum? Çünkü Lazio'da iyi oyuncular var. Özellikle Immobile'nin olduğu bir maçta hani kolay bir maç olmaz yani çoğu zaman. Çünkü etkili bir golcü. Yani İtalya Ligi'nin kalitesi belli. Neler yaptığı belli. Ama acaba hani bilmiyorum da İtalya Kupası'nda yani Lazio bu kadar da yani dağınık bir takım değildi benim bildiğim. Yani bu kadar dağınık bir şekilde maça çıkması beni çok şaşırttı. Maça gelişleri, belki düşünceleri, psikolojileri mi artık bilmiyorum. Yani çok dağınık bir şekilde başladılar. Bizim işimizi çok kolaylaştırdılar. Tabii ki biz de çok iyiydik ama yani çok istekliydik, çok ataktık maçın en başından beri. Ama Lazio da yani şaşırtıcı derecede böyle nasıl diyeyim, sanki maç havasında değildi yani ama sanki maçtan kopmuş oyuncular modunda geziyorlardı böyle sahada. O da
Tarihin de zaten bazı oyuncularla arasının bozuk olduğu da konuşuluyor. Biliyorsunuz sen de. Milenkovic ve Alberto'yla. Bir de kupa maçı öncesinde de zaten kupa statüsünü eşleşmeleri eleştirmiş. Yayın gelirleri için böyle eşleştirmelere alet oluyoruz tarzı bir açıklaması olmuş. Ki gerçekten de çok ilginç. Çünkü baktığın zaman işte bir tarafta Milan, Lazio, Roma, Inter hepsi birbiriyle eşleşerek, birbirlerini yiyerek tabiri caizse final yolunda gidiyorlar. Öbür tarafa bakıyorsun. Evet, Fiorentina'nın işi yine zor. Önce Napoli, sonra Atalanta. Ama Juventus'a bakıyorsun. Yani nispeten daha zayıf takımlarla karşılaşarak, en güçlü karşılaştığı takım Sassuolo ile karşılaşarak buraya gelmiş. Juventus tarafı çok rahat finale doğru giderken gibi duruyor. Bu tarafta zor bir taraf. Milan'la Inter işin kirli tarafını temizliyor. Juventus rahat ediyor gibi bir durum olmuş. Juventus'un final yolunda biraz önünü açmış gibi de duruyor. Ne düşünüyorsun?
tabii yani Juventus nispeten bir şekilde geldi. Şimdi bizim önümüzdeki işte bir Inter maçı var. Şimdi Inter maçı bizim için gene yani zorlanacağımız bir maç olacak kesin. Zaten Inter çünkü bu sefer çok daha hırslı gelecek yani. Tonali diyor, o mesela çok önemli. Mesela Barella'yı durdurdu falan diyoruz. Çok etkili oldu. Şimdi kim yapacak bu işi? Zaten Kessie'nin son maçlardaki oyunu zaten inanılmaz kötü yani. Kafasında bitirmiş gibi olayı. Ben öyle futbol sahaya baktığımda onu görüyorum yani. Eski Kessie'den eser yok. Her ne kadar Lazio maçında atsa bile yani. O sevinci bile mesela bana samimi gelmedi. Sen gidiyorsun, gol atıyorsun mesela Lazio maçında. Seyirciye böyle selam veriyorsun. Bir hareketler yapıyorsun. Madem o kadar seviyorsun, hani istekli olmaya çalışıyorsun, o zaman biraz da bir şeyler yap yani. Bir ihtimal orta sahada o da bizim başımızı çok ağrıtabilir yani. Inter maçında.
Hatırlarsa geçen sene de kupada yine Inter'le eşleşmiştik. Yine trajik bir son olmuştu. İşte İbrahimovic Lukaku kavgasından kötü etkilenen Milan olmuştu. Son dakika Eriksen'in golüyle elenmiştik. Geçen sene şampiyonluğu Spezia ve Inter maçlarında kaybetmiştik. Bu sene Spezia yine kaybettik ama Inter maçıyla şampiyonluk yarışına yine tutunduk. Böyle denk gelirse sence tur açısından Milan şanslı olur mu? Geçen senenin rövanşını alabilir mi? Ne düşünüyorsun? Geçen sene de yarım kalan bir hesap var.
İki maçlı sistemle.
Inter maçında biraz daha bence yine kontrollü bir şekilde oynayan bir Milan göreceğiz. Gene Inter'in baskısı altında başlayacaktı karşılaşma diye düşünüyorum. Hırstan başlayacak. Bunları hataya da zorlayabilir hani bir yerde bu kadar. Çünkü hırslı girdiğin zaman hep dünyada örnekleri vardır bunun. Hani o hırsı kontrol edemediğin zaman çünkü o ince bir çizgidir. Yani onu bir kaçırdığın zaman adama bir sert dağılsan direkt kırmızı görürsün. Belki bu sefer onların başına gelecek mesela.
Lazio maçına dönecek olursak bir yandan da kadroyu da gördün. Çok dinlendirmeye de gitmemiş. Genel olarak az kadroyla çıktı hoca. Değişiklik olarak Messias 11'e dönmüştü. Diaz 11'e dönmüştü. Başka da bir değişiklik yoktu. İşte önce Leao attı.
Evet.
Net bir golle 1-0 öne geçtik. Ardından Giroud'un 2 golü 3-0 önde kapattık ilk yarı üstte gelen gollerle. Zaten çok rahatladık. Biz değişiklikleri daha erken bekliyorduk ama Pioli erken değişiklik çok yapmadı. Ben hani devre arasında bir 3 değişiklik yapar, maçı rahantiye alır diye bekliyordum. Yapmadı. Ardından da Kessier'in 4. golü geldi. Sen maçın genelini nasıl buldun?
Tam zorlu bir maç olacağını bekliyordum. Nispeten daha kolay oldu. Aslında orada Pioli de beni şaşırttı. Inter maçından bile daha iyi bir kadro. Yani Inter maçında bile mesela Diaz falan yoktu herhalde. Messias yoktu diye hatırlıyorum. Tamamen hücumu düşünerek maça başladı. Onun meyvelerini de zaten ilk yarıda aldı. Demek ki doğru bir tercih yapmış. Rakibin üstüne gelmesine ziyade o biz üste gitmek istedik. Daha iyi oldu. 3-0'da kapattık. Ya. Inter maçını da mesela bence morali çok etkiledi. Inter'i 2-1 yenip zaten moraller tamam bir şekilde çünkü maça girdik. Geçtiğimiz senelerde gördük yani derbi yenilgisinden sonra Milan böyle tepe taklak gitmişti. Skor en büyük kanıtı diyorum ben.
Değişikliklere baktığımız zaman Bennacer girdi. Tomori sakatlıktan döndü. Maç kondisyonu için girdi. Levic'in bayağı maç eksik var. O girdi. Maldini girdi ki onda hani bu tarz maçlarda girmesi de önemli. Bir de Saelemaekers girdi. Sen değişiklikleri nasıl buldun?
Evet.
Ben mesela bekledim. Bir Lazetic'i soksun. Krunić'i soksun. Çünkü Bennacer'i yormaya gerek yok. Hafta sonu bize daha çok ihtiyacımız var. Hani onun yerine 4-0, 3-0 olmuşken daha kullanmadığın adamlar oynasın.
Doğru.
Ve Lazetic'i bir Milan formasıyla görseydik. Saelemaekers yani bu iki oyuncu daha iyi olabilirdi sanki. Sen nasıl değerlendiriyorsun?
Krunic'e kesinlikle katılıyorum. Yani Krunic'i görebildik zaten skor üstünlüğünü almışsın. Lazetic'le ilgili de Pioli çoğunlukla garantici bir insandır yani. Bir açıklaması var zaten. Hani Lazetic dedi geldi dedi. Ama dedi ona dedi İtalyan futbolunun dedi yani dinamiklerini öğrenmesi lazım. Biraz hiç hızlandırsa onu ama işte o riski almak istemiyor. Hani sahaya çıksa mesela atıyorum çok kötü oynasa mesela inanılmaz bir şeyler hatalar falan. Belki o zaman daha çok oyuncunun moralini etkileyecek diye belki de onu düşünüyor.
Aldıktan sonra 3-0'dan sonra yavaş yavaş alışırdı yani.
Ama soktuktan sonra mesela atıyorum orta sahada yani olur insanlık hali yani. İki tane top kaptırırsa mesela adamlar bir çıksa o iki toptan 3-2'ye gelecek bir anda mesela. Belki de onu düşündü.
Ama Lazio'nun da bize hiç gol atacak bir hali yoktu be abi.
Şimdi sahada hani basit oyuncular yok. Immobile falan varken yani hani bir tane şey yapsan adam onu atar yani.
Bir ikinci yarıda oyuna giren Moro falan çok iyiydi. Genç oyuncu etkiliydi. Onu da zorladı biraz sahada. Calabria'nın sakatlığı şanssızlık oldu.
Kalulu çok iyi gidiyor. Geldiğinde gözleri böyle baygın falan bakıyor dedim. Hatta öyle bir şeyi <laughs> döndürdüm sistemi de. Ama şey yaptı beni yani. İyi, iyi çıkarıyor yani. İnşallah böyle devam eder.
Hatta geçen sene Zlatan'ın bir demeci var Kalulu'ya. Eldivenlerini çıkar. Çok sempatik gözüküyorsun. Rakip forvetler senden korkmaz. Eldivensiz oyna. Böyle kendini büyük göstermeye çalış ki rakip forvetler senden korksun diye. Fena da bir performans göstermiyor Kalulu gerçekten de.
Zaten iyi oynadıkça özgüven de kazanıyorsun ya. O özgüvenle beraber daha her gün üstüne koymaya devam ediyorsun. Yani
Pazar günü de gündüz kuşağında 14.30'da Sampdoria maçı var. Ligin final bölümüne doğru yaklaşıyoruz. Sampdoria maçı nasıl değerlendiriyorsun? Derbi moraliyle gideceğiz. Ligde önemli bir psikolojik bir üstünlüğümüz de olabilir. Sampdoria Conti'yi transfer etmişlerdi. Castillejo'nun adı geçiyordu. Başka yeni transferleri de oldu senesi gibi. Sen nasıl bir maç bekliyorsun? Maçın hem saha içinde nasıl gerçekleşeceğini, kadro tercihlerini de aynı şekilde, taktiksel yaklaşımdan da aynı şekilde senden rica edeyim. 7 maç kazanamadıktan sonra geçen hafta Sassuolo'ya 4 atmış. Herhalde transferlerin etkisi midir diyelim. Caputo atmış. Sassuolo'dan herhalde Sampdoria'ya geçti. Sensi ile Conti de gol atmış. Yeni transferler işe yaramış.
Juventus, Inter, Napoli, Roma mesela. 4 tane büyük maça çıkmış. Hiçbirini alamamış. Bir havayı değiştirmiş biraz ama Milan maçında öyle olacağını zannetmiyorum yani. Orada alabilirsin 4-0. Hani oyuncular bir hava katar falan ama Milan ona izin verecek bir takım. Hele şu seviyede Inter'i de yenmişken, yarışta böyle tutulmuşken Sampdoria'yı yeneceğiz bence. Ama tabii ki Lazio maçı gibi de beklemiyorum. Hani 4-0 çok rahat bir oyun. Öyle bir durum olmaz. 3-1, 2-0 bu aralıklarda bir galibiyet. 2-0'a daha çok yakınım aslında.
Theo Hernandez de maçta yok biliyorsun Inter maçtaki kırmızı kartı nedeniyle. Nasıl bir kadro bekliyorsun? Ibra dönmek için sabırsızlanıyor. Ama bu hafta da Sampdoria maçını da kaçıracak sanırım. Bir iki maç daha kaçırması bekleniyor. Nasıl bir 11 bekliyorsun?
İbrahimovic'in yine Giroud'u tercih edecek mi? Tabii ki. Yani Leao zaten banko oynar. Theo Hernandez mesela oyuncu yok. Onun yerine Ballo-Touré'yi mi koyacak diye bekliyorum. Kolo Touré oynarsa
Ya Toure'yi koyabilir. Belki Calabria'yı eğer sakatlığı ciddi değilse sola çekip sağa Kalulu oynatabilir.
Gabriel'in durumunu bilmiyoruz. Acaba onu oynayabilir, çıkabilecek mi acaba? İnşallah çıkar yani.
Çıkamazsa muhtemelen Kalulu'yu sağda, Ballo-Touré'yi solda başlatır.
Sampdoria atak oynarsa orada Ballo-Touré ile sorun yaşayabiliriz de acaba nasıl bir oyun tercih edilir? Hani kontrollü mü olacaklar, kontrollü mü olacaklar onu kestiremiyorum.
Doğru.
Kontrolsüz olursa sıkıntı yaratabilir çünkü. Ben mesela teknik direktör olsam derim ki yani Ballo-Touré var derim mesela. Onun olduğu kanattan sürekli atak yapın derim.
İyi oyuncuları da var.
Bir teknik direktör olsam.
Candreva gibi.
Aynen. Yani oradan bastırırım dedi. O taraftan gidin yarın derim yani. Ama onun şeyini bilmiyorum. Belki kontrollü oynar. Hani deplasmanda oynayacaklar ya sonuçta.
Erken gol atmak önemli olacaktır mutlaka.
Öyle olursa tabii ki o zaman erken yersen çünkü o taraftan mesela Ture'nin olduğu bölgeden 1-0 düştüğün zaman geriye o zaman onlar tamamen çekilirler. Yani 10 kişiden çekilirler. O zaman biz sıkıntı yaşarız. İlk atarsak 2-0, 3-0 gidebilir.
Milan'ın bu formunun lige ve kupaya nasıl yansıyacağını düşünüyorsun?
Yani bu formu kolay kolay böyle kırılacağını düşünmüyorum. Yani en az bir 3-4-5 maç falan inşallah böyle devam ederiz diye düşünüyorum. Şimdi biz zor maçları da geride bıraktık. Avantajımız çok mesela. Bizim herhalde bir önümüzde Napoli maçı var. Zor bir maç.
Kupanın önemini nasıl görüyorsun?
İtalya Kupası ben önemli görüyorum. Yani her sene mesela bir kupa alan bir takım olsak mesela. Her sene gittim İtalya'ya aldım. İşte ondan önce şu kupayı aldım, bu kupayı aldım. Hani öyle bir şey olsa dersin ya dersin boş ver. Hani biz tamamen lige odaklanalım. Şeyi boş verelim İtalya Kupası'nı ama şimdi öyle bir durumumuz yok. Şimdi bu müzeye yıllardır hani kupa gelmemiş tamam mı? Milan deyince şimdi kupa diyor insanlar yani. Sadece Avrupa için demiyorum hani İtalya için de. Sonuçta Milan bir markadır yani.
Tabii.
Şimdi ne yapacağız? Bu kadar uzun zaman sonra müzeye bir kupa gitsin istiyorsun. Hani zaten o kupayı alırsan bir de İtalya Süper Kupası şansın da var mesela. Orayı da çünkü oynayacak o zaman. Derken belki iki kupa gidecek yani. Şimdi bu da basit bir şey değil sonuçta. İtalya içinde bir kupa yani.
Tabii.
O yüzden ben istiyorum Milan'ın canı gönülden almasını istiyorum. Yani şu müzeye gelsin yani o sevinci bir yaşayalım. Diyelim ki bir kupa aldık. Yıllar sonra bu bile bir şeydir yani. Önemsiyorum o yüzden. Inter'i de genel bir şekilde eleyip finale kalırız. Juventus'ta kalırız herhalde öyle gözüküyor.
Evet, son ekleyeceğim bir şey varsa onları da alayım. Sonra yavaş yavaş programın sonuna geliyoruz.
Ya şu şeye bir de değinmek istiyorum. Şimdi bu Botman haberleri falan geldi ya mesela Botman diyorlar, Renato Sanches falan diyorlar.
Hı hı.
Renato Sanches'i Kessie yerine düşünüyorlar galiba büyük ihtimalle. Botman'ı da Romagnoli yerine. Çünkü ikisi gidici gibi geliyor şu anda.
Hı hı.
Botman'ı ben inanılmaz mesela başarılı bir transfer olacağını düşünüyorum. Özellikle izledim şimdi dün videolarda. Çok hızlı değil tamam. Hani Tomori zaten o açıyı kapatabilir. Hız açığını kapatabilir. Ama bize güçlü bir oyuncu, hamleli bir oyuncu lazım. Özellikle hava toplarında 1.95 boyu var. Hava toplarında iyi, güçlü. İtalya Ligi'nde çünkü güç çok önemlidir. Hepimiz biliriz fiziği. Ve hamleli bir oyuncu. Alessandro Nesta mesela inanılmaz o hamleleriyle mesela ben çok iyi hatırlarım. 2010 mu 2012 miydi? Messi mesela inanılmaz durdurmuştu. Yani kayarak Messi delirmişti hatta böyle. O maçı iyi hatırlarım. Barcelona Milan. Botman da yani bunlara yakın o kayarak müdahaleleri, topu engellemeleri falan bence Tomori ile inanılmaz bir ikili olacaklar yani. İnşallah o transfer çok iyi. Renato Sanches'e Kessie'nin yerini dolduracaktır diye düşünüyorum kesinlikle. Çünkü daha böyle bir aktif oyuncu, en azından daha stabil, daha seri olduğunu düşünüyorum Kessie'ye göre.
O iki transfer de başarılı olacak yani. Onunla bir değinmek istedim bu arada. Bence çok başarılı iki transfer olacak bizim için. Gelecek adına önemli.
İnşallah bu diğer eksik yapbozları da erkenden dolar ve Milan iyi bir hazırlık kampıyla seneye çok daha iyi yerlerde görürüz. Gerek Avrupa'da gerek ligde dileyelim. Zaten yeni güzel gelişmeler oldukça burada size aktarmaya devam edeceğiz. Sampdoria maçı sonrasında tekrar burada Sampdoria maçını zaten değerlendireceğiz. Ağzına sağlık. Çok teşekkür ederiz geldiğin için.
Rica ederim inşallah. Başarıdan başarıya koştuğumuz günleri inşallah arzu ediyoruz yani. Bakalım ne olacak.
Bizim de en büyük dileğimiz bu. Bir sonraki bölümde görüşünceye dek sadece Milan'la kalın. Hoşça kalın.
Forza Milan.